Ne yapıyorsun lan gözlüklü pezevenk?
Siktir lan sakalını siktiğim.
Gaming misin lan sen yavşak, gel buraya.
Sen nesin lan amına kodum keli.
Oğlum niye küfürlü konuşuyorsun lan pezevenk?
Sen niye küfürlü konuşuyorsun pezevenk?
Gözlüklü pezevenk dedim, ne var bunda amına koyayım?
E tamam sen de amına koyayım, niye benim gözlüklü olmama laf atıyorsun?
Amına koyayım pezevenge benziyorsun, gözlük de takmışsın amcıklı, ne var bunda amına?
Niye sen de kelsin o zaman?
Konuşma lan.
Oğlum sen konuşma lan.
Ata ağızlı seni. Yürü.
Hadi lan sen yürü sakallı.
Pezevenk piç. Yürü lan.
Yürü. Yürü lan sen yürü, kapat lan.
Ağzın açlıktan kokuyor, burada kalkmışsın muhabbet yapıyorsun amına koyayım.
Evet ağzım açlıktan kokuyor olabilir, yürü lan buradan.
Bir de koltuğa bak, X-Drive amına koyayım amcık fakir seni. Siktir git lan.
Lan senin koltuğun mu var arkanda? Mutfak sandalyesine oturuyorsun hayvan evladı.
Re- rekla- reklam alacaksın diye götün reklam alacaksın diye götün çıkıyor amına koyayım. Yaptığın muhabbete bak.
Evet götüm çıkıyor.
Amcık seni. Siktir git.
Amına kodum sandalye yok göt veren, niye oturuyorsun? Havaya boşluğa mı oturuyorsun?
Çıkın lan bu amcığı takipten çıkın amına koyayım.
He havaya boş havaya boşluğa mı oturuyorsun oğlum?
Bu amcık Eray kimse amına koyayım.
Havada boşluğa mı oturuyorsun?
Gö- gözlüğün camını sikeyim seni.
E, he amına kodum AirPods'un var elinde.
İbne herif.
Boykot etti amına koyayım.
He?
Aldığın paralarla git de gözünü
Kapris kap kap.